Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tuzlu bir kurabiye yapıyoruz. Bunun için 125 gram tereyağı veya margarin kullandık. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzerinde kullanacağız. Bir yemek kaşığı sirke ekledim. Yarım paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı dolusu tuz kullanıyorum. İlk önce bunları şöyle bir karıştırıp yoğuracağım. Daha sonra içerisine yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Toplamda böyle 1,5-2 su bardağı un yeterli olacaktır. Yavaş ve kontrollü şekilde ekleyin. Size ben hamurun kıvamını göstereceğim. Bakın şöyle toparlıyorum. Bu kıvama geldiği zaman yeterli olacaktır. Gayet yumuşak bir hamur fakat kaseme ve elime yapışmıyor. Şimdi şekil vereceğiz. Siz dilediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz ama ben kandil simidi gibi yaptım. Şöyle aldım bezemi, yuvarlıyorum. Bir tanesini göstereyim. Zaten diğerlerini de aynı şekilde hazırlayacağım. Sadece böyle bir tane örnek göstermek istedim. Böyle alıyorum, uç kısımlarını birleştiriyorum. Toparlıyorum. Böyle güzel birleştirirseniz zaten açılma olmayacaktır. Tepsimin içerisine alıyorum ve kalan hamurumu yine aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Kurabiyemin tamamını hazırladım. Hazırladıktan sonra yumurtamın sarısını üzeri için ayırmıştık. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Eğer isterseniz yumurtanın sarısını içerisinde kullanıp beyazını dışarısında kullanıp tamamen böyle susama kaplayarak da simit gibi yapabilirsiniz. Ben şöyle üzerine birazcık susam ve çörek otu serptim ve önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişirdim. Size şöyle yakından kıvamını da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.